Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, telefonlardan ve tabletlerden canlı yayın nasıl açılır onu göstereceğim YouTube üzerinden. Bunu özellikle Tuna Tuğrul Gamer diye, Gamer diye bir arkadaşımız istemişti. Ben de şimdi ee, işte videosunu çekeceğim. Nasıl e, canlı yayın açılır diye. Burada araya basıyorsunuz ve buraya Omlet Arcade yazıyorsunuz. Omlet Arcade çıktı. Bu Omlet Arcade'yi indiriyorsunuz arkadaşlar. Özellikle Tuna'dan bahsediyorum. Tuna e, istemişti. Canlı yayın nasıl açılır diye sormuştu. Ben de şu an gösteriyorum ona. Omlet Arcade'yi indirdik ve tıklıyoruz Omlet Arcade'ye. Burada hesap oluştur diyor. Buradan bir resim seçiyorsun. İsterseniz işte kendi fotoğrafınızı falan da koyabiliyorsunuz buradan. Ben bunu koyacağım. Ondan sonra kullanıcı kimliği gir diyor. Yani kullanıcı adı. Bedo Bedo ee, Noob Bedo koyacağım. Bakalım oluyor mu? Noob Bedo. Aynen. Noob Bedo koydum. Hesap oluşturdum. Dedim. Hadi. Oh. Lan niye bağlanmadı? Ha. Tam burada hangi tür oyunlar istersin diyor. Ben Brawl Stars, Minecraft, P U B G, a, TikTok kullanıyorum. Roblox seviyorum. Devam et diyorum. Burada arkadaşlar bildirimler, burada belki sonraya basıyorsunuz ve şu en altta bir tane şu en altta artı işareti olacak. Bakın. Ona tıklıyorsunuz. Canlı yayına başla diyorsunuz. Burada anladım diyorsunuz. Burada devam et diyorsunuz. Ve burada arkadaşlar YouTube üzerinden oturum aç, Facebook üzerinden oturum aç filan var. Arkadaşlar burada YouTube üzerinden oturum aç diyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar e, YouTube hesabınıza giriş yapıp canlı yayınınızı çok rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.